Neden isteseniz bile apolitik olamazsınız? Gelin birazcık bunu tartışalım. Çünkü nefes aldığınız hava bile politiktir. Siz ben siyasetle ilgilenmiyorum dedikçe birileri sizin adınıza karar vermeye devam eder. Sizin eğitim hakkınızı, sağlığınızı, geleceğinizi, yaşadığınız kentin nefesini, hatta neye ne kadar öfkeleneceğinizi bile belirler. Şunu unutmayın ki apolitik olma iddiasında bulunmak kendinizi sistemden soyutlamak değil, tam tersine sistemin şekillendirdiği bir edilgenliğe razı olmaktır. Neden apolitik olunamayacağı insan doğasının siyasal niteliğiyle doğrudan ilişkilidir. Aristoteles'in ifadesiyle insan zoon politikondur, yani siyasal bir varlıktır. Bu tanım yalnızca devlet işlerine katılan bir yurttaşı değil, doğası gereği kamusal yaşamla iç içe olan, karar alan, etkileyen ve etkilenen bir varlığı tarif eder. İnsan yalnızca zoe yani biyolojik yaşamla yetinmez, aynı zamanda düşünerek, karar vererek ve ortak yaşam inşa ederek şekillenen siyasal bir yaşam sürmek ister ki bu da biyosu ifade eder. Söz konusu bu biyos ise kaçınılmaz olarak politiklik ve politik yaşam anlamına gelir. Siz siyasetten uzaklaştığınızı sandığınızda bile siyaset sizi asla bırakmaz. Çünkü yaşadığınız şehir, kullandığınız dil, erişemediğiniz sağlık hizmeti ya da çocuğunuzu gönderemediğiniz okul hepsi birer siyasal tercihin sonucudur. Apolitik olduğunuzu sandığınız anda bile bir iktidar ilişkisinin içindesinizdir. Gelin konuyu biraz daha derinleştirelim. Carl Schmitt'in dost-düşman ayrımı siyasalın özünü belirler. Bu ayrım en basit ifadeyle toplulukların kendilerini tanımlama biçimidir. Ben apolitiyim diyen biri bile farkında olmadan dost-düşman ayrımının bir tarafında konumlanır. Tarafsızlık göründüğü kadar nötr değildir. Çünkü her siyasal düzen bu ayrımı sürekli yeniden üretir ve bireyleri de bu yapı içinde konumlandırır. Sessiz kalmak da tıpkı bir taraf olmayı tercih etmek gibi bir takım sonuçlar doğurur. İnsan sadece karar alan değil, aynı zamanda kendini kimlik inşa eden bir varlıktır. Ve bu kimlik daima ötekiyle tanımlanır. O yüzden siyasal alan sadece oy verdiğiniz ya da sokakta yürüdüğünüz bir alan değildir. Siyasal alan aynı zamanda benliğinizin kurulduğu, sınırlarınızın çizildiği ve hayatınızın değeri hakkında kararlar alındığı bir alandır. Kısacası insan istese bile apolitik olamaz. Çünkü politika sadece parlamentoda değil, okulda, sokakta, mutfakta, hatta düşüncelerinizin kıyısında bile vardır. Ve siz ona gözünüzü kapattığınızda o sizi çoktan şekillendirmiştir bile.